Ha, su mu getirdin kızım sen bana?
Evet, işim vardı ama kıyamadım, getirdim.
Oy. Teşekkürler kızım. Teşekkürler babam. Eline sağlık. Eline sağlık kızım benim. Oy.
Baba bak, su doldurdum. Belki sen gelince susarsın diye düşündüm.
Oy. Kuzum, akıllım. Çiçeğim. Babam. Oy. Güzelim. Aferin akıllı kızım. Aferin akıllı peteğime benim. Oy. <laughs> Bu suyu sen mi doldurdun kızım?
Evet. Şöyle sandalyemle doldurdum.
Oy.